Merhaba arkadaşlar. Güzel bir Yalova pazar sabahından herkese selamlar. Ben Hüseyin. Bugün kısa bir yokuş antrenmanı yapacağım. Dağ bisikletiyle yollardayım bugün. Yalova'ya yakın Paşakent, e, TOKİ konutları var. Oranın adı Paşakent. Tepede bir yerde güzel bir yokuşu var. Yani bisikletlileri biraz zorlayacak bir yokuş. Bayağı eğimli bir yer. Daha önce de çıkmıştım, onun da videoları vardı da. Şimdi yokuş antrenmanı yapacağım çünkü yarışlar var. Ağustos'un ortalarına doğru Beykoz yarışı var, full yokuşlu. Onun için yavaş yavaş böyle antrenmanları yapmak, çoğaltmak lazım. İstediğim kadar yapamıyorum. Başlayamadım doğru düzgün antrenman yapmaya. Bugün hazır fırsatı değerlendirmek istedim. Hava da güzel. Fırsat kaçmaz. Evet arkadaşlar, yeşille doğayla iç içeyiz şu an. En büyük yokuşu çıktım. Şimdi biraz düz gibi. Çok hafif bir iniş yapacağım. Ondan sonra gene bir birkaç yüz metrelik bir yokuş, sonra varış. Paşakent'e varmış olacağım. Sürekli sürmeyince ve yokuş antrenmanı yapmayınca, hele ki yani hep düzde sürüyoruz. İlk yokuşta pertin çıkıyor ister istemez. Doğal olarak. O yüzden biraz zorlandık. Ama çok şükür ki durmadan o yokuşu çıktım. Daha öncelerinde nerede ne mümkün oralara çıkabilmek. yirmi beş Haziran'da Yalova'da belediyenin düzenlediği Kent Kupası organizasyonu kapsamında bisiklet yarışı olacak. Yeni açıklandı, yeni öğrendim ben de. İnşallah orada yarışacağız. Geçen sene de yarışmıştık. Yaklaşık kırk elli kişi falandık, tam hatırlamıyorum sayıyı. kırk elli kişi arasında altıncı olmuştum. Bu sene de inşallah bir aksilik olmazsa katılacağım. Tabii ki bu seferki hedef madalya olacak ister istemez tabii. Yani çok kalabalık bir organizasyon değil. Gene aşağı yukarı aynı sayıda bir katılım olduğunu, olacağını düşünürsek madalya neden olmasın? Altın, gümüş, bronz fark etmez. Bir tane madalya olsun da en azından hayatımda bir tane madalya aldım derim. Sonra da başka organizasyonlara katılıp oralarda da en iyi seviyelerde yarışlarımızı bitirmeye çalışacağız. Güzel Yalova'ma tepelerden bakış.
Yokuşlarımızı çıktık, zor olanı hallettik, görevimizi yaptık. Ziyaretimizi de yaptık çok şükür. Paşakent'e gelmişken zaten amacımız asıl oydu. Şimdi yavaştan geri dönüyoruz. Bol inişli bir dönüş olacak inşallah. Daha zevkli, benim açımdan daha rahat ve daha hızlı olacak. Kolay gelsin.
Ne inişti be? Nefessiz indim. Amcanın biraz daha, az daha bizi taklaya getiriyordu, korktum. Karar veremedi. Yön değiştirmeden bekledim ne yapacağını. Çok yüksek hızdaydım. Vallahi var ya. İşte böyle şeyler, tereddütler insanı kazaya yönlendiriyor daha çok. Az daha beni de şaşırtıyordu. Yalova'ya doğru dönüşteyiz. Yaklaşık otuz otuz beş dakikada çıktım yokuşları. yedi sekiz dakikada indim herhalde hepsini. Belki de beş dakikada, bilmiyorum. Eve doğru devam. Dinlenme zamanı, öğleden sonra işe gideceğim. Ve bugün pazar, en yoğun günlerimizden biri.